Selam herkes. Ben Enes, merhaba arkadaşlar. Dünyanın en ama en ama en iyi kanalından yeni bir video ile daha beraberiz. Arkadaşlar bugün kitaplarımı, yani çizgi roman ve futbolcu kitaplarımı ve yanında Yondu'nun mızrağını göstereceğim arkadaşlar bugün. Hemen Yondu'nun mızrağından başlayalım. Arkadaşlar bunu kendim yaptım. Evet, almadım. Arkadaşlar bunun gücünü biliyorsunuzdur. Benim Marvel evreninde bulduğum en iyi silahlardan biri. Zaten Yondu üfleyince içinden geçiyor bu herkesin. O yüzden bu çok iyi bir silah. Neyse, asıl konumuza dönelim. Kitaplar. Arkadaşlar Marvel Champions. Evet. Güzel bir kitap arkadaşlar. Şu anda benim en sevdiğim kitap bu. Arkadaşlar kitapta Hulk'ın gençlik hali, Mrs. Marvel. Dur, ismi neydi? Spider-Man çizgi filmi olan Spider-Man. Cyclops, Nova, Vision. Vision'ın kızı arkadaşlar. Dur, şunun ismi neydi ya? Neyse arkadaşlar. Bu da güzel bir kitap arkadaşlar. Benim en sevdiğim kitap bu. İşte. İsterseniz arkasını okuyabilirim. Dünyanın kahramanlara ihtiyacı var. Ve onlar da Champions, Mrs. Marvel, Cyclops, Nova, Örümcek Adam, Vision ve Totally Awesome Hulk. Hepsi genç ve idealist, ayrıca başlattıkları hareket ivme kazanıyor. Ama Champions Freelancers ile kapışmak zorunda kaldığında gerçekler suratlarına tokat gibi çarpacak. Burada spoiler var. Gizli İmparatorluk. Aman boşverin arkadaşlar ya. Evet, burada da All New X-Men var. Bu da güzel bir çizgi roman. X-Men arkadaşlar. Yani yeni mutantlar var içinde. Güzel çizgi roman. Bakın. Şöyle mesela bir sayfası. Şöyle. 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 Böyle falan işte arkadaşlar. Evet, sıra geldik futbolculara. Muhammed Salah. Ben bunu okudum arkadaşlar. Okudum ve beğendiğim bir kitap. 215 sayfalık. Güzel bir kitap. Tom ve Matt Oldfield yazarı arkadaşlar. Salah benim en sevdiğim ikinci futbolcu Salah arkadaşlar. Evet, birincisi de Neymar zaten.
Evet, benim adım Salah. Arkasında da Steve Gerrard. Steve Gerrard zaten PES'ten biliyorsunuzdur oynayanlar için. Şu an yeryüzündeki en iyi futbolcu o demiş. Steven Gerrard. Evet. Kaldıralım. Pogba. Bunu da okudum. Paul Pogba. Güzel. Yine. Arkadaşlar Pogba aslında Senegalli, sonradan Fransız oldu. 6 numara gördüğünüz gibi. Salah 11 biliyorsunuzdur. Ve Salah'ın posteri var. Şurada. Evet. Burada. Kitaptan çıktı arkadaşlar bu arada poster. Bunlarda da var poster. Ama onları asmadım daha. Asar mıyım da bilmiyorum. Evet, bu da Pogba. Kaç sayfa? Bu 207 sayfa arkadaşlar bu da. Pogba'yı da çok severim. En sevdiğim 4. futbolcu. 3. futbolcu da Eden Hazard. Onu da şu anda okuyorum. Evet. Mbappe. Daha okumadım arkadaşlar Mbappe'yi. Ama göstereyim onu da. Mbappe şu anda 20 yaşında arkadaşlar. Çok iyi bir futbolcu 20 yaşında olmasına rağmen. Haaland'ı da çok seviyorum. Ama Mbappe de çok güzel bir futbolcu. Ve Paris Saint Germain'de oynuyor arkadaşlar şu an. Liverpool'da Salah 2026'ya kadar uzattılar sözleşmeleri. Pogba da Manchester United'daydı. Bu sezon Juventus'a gidecek. Juventus'ta izleyeceğiz. Gitti bile de daha doğrusu. Evet, Mbappe zaten primci bana göre. Sevenler vardır. Kusura bakmayın ama bana göre primci. Para. Para istiyor. Gareth Bale. Bunu da okumadım daha arkadaşlar. Şu anda Real Madrid'deydi. Şeye gitti. Bakın poster de burada arkadaşlar. Göstereyim hemen. Şöyle bir posteri var arkadaşlar. Bale'ın. Bunu şey yapmamışım. Evet, kaldırmamışım bu posteri. Kaldırayım bunu da, dursun şurada. Heh. Arkadaşlar Bale de şu an Real Madrid'deydi. Yine bu sezon Los Angeles'a gitti. Bonucci de gitti. İki büyük yıldız. İkisi de arkadaşlar bu Dünya Kupası'ndan sonra emekli oluyor bu arada. Haberiniz olsun deyip en sevdiğim futbolcuya geliyoruz. Neymar Junior. Ay yanlış tuttuk. Neymar arkadaşlar.
Şu an evet, Paris Saint Germain'de hala. 2017'den beri Paris Saint Germain'de arkadaşlar. Bu Neymar. Durun bekleyin arkadaşlar. Neymar 180 sayfa. Bale 186. Mbappe'de 197 sayfalık arkadaşlar. Evet, Neymar'ı da göstermiş oldum. Ve arkadaşlar Ronaldo. Bu farklı bir serinin kitabı. Bunlar Benim Adım serisi. Benim Adım serisini daha çok seviyorum ben. Ama bu seriyi de seviyorum. Bu seriden de iki kitabım var. Pele'sini de almayı düşünüyorum bunları. Bu seriden. Evet, Ronaldo, Cristiano Ronaldo. Sü. Evet, Sü arkadaşlar. Biyografisi zaten hepsi biyografi. Bu kaç sayfaymış hemen söyleyeyim. 176 sayfa. Ama bunun diğerlerine göre yazısı küçük arkadaşlar. Yazısı küçük diğerlerine göre. Evet. Bunu da Konya'da yaşadığım için Konya'da şey oluyor arkadaşlar. Her yıl kitap etkinliği düzenleniyor. Oradan almıştım. Ve Galatasaray'ın efsanesi Didier Drogba. Bu da o seriden. Kaç sayfa bu? 112 sayfa. Evet, 112 sayfa. Bunu da okumayı düşünüyorum arkadaşlar. Hazard'ı bitirdikten sonra tünele başlayacağım. Tünelden sonra da buna başlayabilirim. Çizgi roman almazsam. Alırsam da çizgi romana başlarız. Evet. Bu da güzel bir kitap. Daha okumadım, evet. Bunu da okumadım. Şu anda Bale'ı, Mbappe'yi bir de bunu okumadım futbolculardan. Hazard'ı da şu anda okuyorum. Evet. Böyleydi. Arkadaşlar bekleyin. Hemen Hazard'ı da getirip geleyim. Arkadaşlar aldım geldim. Bu da benim adım Hazard. Bu da kaç sayfa? 183 sayfa. Ben şu anda 102. sayfasındayım arkadaşlar. Bu da 2-3 güne biter. Cuma'ya kadar biter arkadaşlar bu. Evet. Bu arkadaşlar Hazard'ın biyografisi biliyorsunuz. Artık anlattım. Benim adım bu da. Evet. Arkadaşlar o zaman yavaştan videomuzun sonuna gelelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.